Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şekilde A B C'de paralel kenarı verilmiş. Çevrenin yirmi altı olduğunu biliyoruz. Yatay sola doğru üç, sağa doğru beş. Yani burası sekiz ise paralel kenardan burası da yine sekiz olacak. sekiz artı sekiz on altı. Demek ki on kaldı. Şuraya beş diyeceğiz. Buraya da beş diyeceğiz. E, özel üçgenden burası dört. Yani buranın yerden yüksekliğinin biz dört olduğunu biliyoruz. O zaman bu B dediğimiz dört oluyor. beşin üzerine üç daha ekleyince de A dediğimizde sekiz oluyor. sekiz kere dörtten de çarpımları otuz iki. Yandaki soruya geldik. Analitik düzlemde üç tane kare varmış. A'nın yerden yüksekliği sekizmiş. D'nin de eksi on altı olduğunu, yerden yüksekliğinde iki olduğunu biliyoruz. E, o zaman buraya iki yazarız. Burası sekiz, on oldu. Demek ki buraya altı kaldı. Buraya dört kaldı ki kare olabilsin. Kare durumu sağlansın. C'nin koordinatlarını istiyor. Sola doğru on dört. Yukarı doğru altı. Toplayınca da ne gelecek? Eksi sekiz gelecek. Evet, burada Adana Ceyhan'a beş K diyeceğiz. Adana Bursa'ya üç K diyeceğiz. Demek ki burası üç N. Burası ne olacak? beş N olacak. Eksi yedinin ikiye artışı dokuz. dokuz artmış. üç N'de dokuz arttıysa o zaman burada on beş artacak. Demek ki C'nin apsisi on yedi oldu. Virgülden sonraya bakalım. birden eksi beşe altı düşmüş. Yani burası altı azaldıysa o zaman buranın ne olması lazım? on azalması lazım. Böyle düşüneceğiz. Eksi on beş olacak. C'nin koordinatlar toplamı da ne gelecek buradan? Eksi iki. Yandaki soruya geçiyorum direkt. Dik koordinat düzleminde bu değerleri veriyorum ben sana demiş. Buranın üç olduğunu biliyorum. Üçgenin alanını da kaç vermiş? on iki birim vermiş. Tabanı dört, yüksekliğini bilmiyoruz. Formülden gelen bölü iki ile alan on iki çıkıyorsa soru işaretinin altı olması lazım. Yani buranın yerden yüksekliği altı. E, orta tabandan burası üç gelecek o zaman. E, yine orta taban var. Burası üç ise buranın yine üç olması için buraya iki kalacak. E, sola doğru üç gitmişim. Yukarı doğru altı gitmişim. Bu koordinatları da bulup toplamamı istiyor benden üç. Bir sonrakine geldim. A B'nin B C eşit olduğunu vermiş. Burası üç, dört, beş üçgeni. Şuradan tekrardan çekersek alfanın gördüğü aynı şey olacak. üç, dört, beş olacak. dört artı dört sekiz ise buraya iki kalacak gibi düşünebiliriz. Başka ne vermiş? Adana Ceyhan'a iki K dedim. Bursa Ceyhan K. Adana Bursa K tamam. Ceyhan Denizli'ye T diyelim. Ceyhan Edirne'ye üç T diyeceğiz. Demek ki burası iki T oldu. C'nin koordinatları sola doğru üç, yukarı doğru sekizde. Ee, şimdi eksi üçüm sıfır olmuş. üç artmış, altı artacağım, altı. sekizim on olmuş, iki artmış, dört artacağım, on dört. E'nin koordinatları toplamı da yirmi. Dik koordinat düzleminde üçgenin C köşesi x ekseni üzerindeymiş. Ağırlık merkezi Y. Ağırlık merkezinin koordinatları sıfıra bir şey. C'nin koordinatları da x virgül sıfır. Virgülden öncekileri toplayalım. yedi, eksi dört ve x'in toplamını üçe bölünce sıfır bulacağız. üç ile neyi toplarsak yarısı sıfır olur. X'in değeri eksi üç gelecek. X'i bulduk. Tamam. Devam ediyorum. Virgülden sonrakiler eksi iki, eksi bir ve sıfırın toplamını da üçe bölüyorum. Bu da y olacak. Eksi bir eşittir y olacak. G noktasının ordinatının toplamı. C'nin apsisi eksi üç. G'nin ordinatı da eksi bir. Bunların toplamı yani eksi dört istiyor. Evet, bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.